Teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, sizi, bakan yardımcılarımızı ve Hazirun'u saygıyla selamlıyorum. Ben de seçim bölgem Mersin'le ilgili biraz talep, biraz sitem ve eleştiri, birkaç da küçük teşekkürde bulunacağım. En büyük derdimiz Akdeniz Sahil Yolu. iki bin yedi yılında dönemin Karayolları Bölge Müdürü açıklama yapmış. Akdeniz Sahil Yolu'nu beş yüz milyon dolara şu kadar yıl içerisinde bitireceğiz. Yıl olmuş iki bin yirmi beş, Akdeniz Sahil Yolu bu yılki bütçe sunumunuzda bile yok. Trabzon Şehir Hastanesi bağlantı yolu var ama Akdeniz Sahil Yolu yok. Akdeniz Sahil Yolu ile ilgili olarak geçen yıl bizi şöyle bilgilendirmişsiniz. Akdeniz Sahil Yolu'nda bölünmüş yolda yüzde doksan iki, sanat yapılanda yüzde yetmiş dört, tünelde yüzde otuz bir. Geçen yılki sizin bilgilendirmeniz. Acaba bu yıl durumumuz ne? Bizi bilgilendirir misiniz? İnşallah fazla ihmal edilmemiştir. Bizim sahada gördüğümüz çok detaylı bir şey yok. Peki Akdeniz Sahil Yolu bu şekilde tam on sekiz yıl ihmal edilirken düşünüyorum mühendislik beceriniz var, paranız var, kaliteli kadronuz var. O zaman burası niçin ihmal ediliyor? Çözüm bulamıyorum. Aynı tarihte on dört bin dört yüz metreyle OVİT tünelini yapmışsınız. Aynı zaman aralığında on dört bin beş yüzde Zigana tünelini yapmışsınız. Aynı zaman aralığında Marmaray'ı yapmışsınız. Osmangazi Köprüsü'nü üçüncü köprü yapmışsınız. Peki sizi Akdeniz Sahil Yolu'nu tamamlamaktan alıkoyan şey ne? Biz bunun gerçekten ciddi bir ihmalkarlık bir yana adeta kasıtlı bir tutum olduğunu düşünüyoruz. Aynı konu ana konteyner limanında da var. Biz on yıl önce şu şekilde haberlere konu olduk. Devlet aynı anda Filyos'ta, Çandarlı'da ve Mersin'de ana konteyner limanı yapacak. Mersin'de büyük bir coşku ve heyecanla karşılandı. Bu yılki projenizde, sunumunuzda Filyos'la ilgili bağlantı yollarının duyurusu var. Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun Filyos'lara diyoruz. Çandarlı yüzde doksan beşe geldi. Proje hatası var diye tamamlanmadı. Mersin ana konteyner limanı buharlaştı. Bu yıl bahsi geçmiyor. Geçen yıl Adana'nın bahsi geçiyordu. Geçen yıl size şöyle bir arzda bulunmuştum. Türkiye'nin toplam ihracat elleçleme kapasitesi on beş milyon T U civarındadır. Siz geçen yılki e, kitapçığınızda Mersin'de on bir milyon, Adana'da on iki milyon T U'luk liman yapacağız dediniz. Bu tartışmalar şehirlerin enerjisini yutuyor. Şehirler kendine yön veremiyor. Şimdi biliyoruz ki Erzin'de, İskenderun'da, Hatay'da beş milyonluk, altı milyonluk elleçleme kapasiteli limanların fizibilitesi, ÇED raporları çıktı. Efendim devlet devlettir.
Çıkar der ki ben Çukurova bölgesinde iki tane üç dört milyonluk limana onay veriyorum. Bir tane on üç milyonluk ana konteynere liman veriyorum. Bunun en uygun yeri bizce Mersin'dir ama size göre Adana olsun. Ama bunu ilan edin. Adana Mersin arası çekişme yok. E, Adanalı siyasetçilerin müjde duyuruları, geçen yıl müjde olarak duyurulan e, Adana Limanı hakkında bu yıl e, sizin kitabınızda tek bir ifade bile geçmiyor. Yani bu çelişik durumu kendi beyana, beyanatlarınız içerisinde tutarlı bir zemine oturtmanız gerekiyor Sayın Bakanım. Ana konteyner limanının gerek deniz derinliği, gerek e, sair teknik hususlar, gerek mevcut limanın yarattığı kapasite nedeniyle Mersin'e yapılması halinde biz bunun Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye liderlik getirecek bir kapasiteye sahip olacağını düşünüyoruz. Buna inanıyoruz. Bizi aksine de ikna edebilirsiniz. Sonuçta devletsiniz dediğim gibi ama lütfen artık bu Çukurova bölgesinde, Hatay'da, Erzin'de, İskenderun'da, Adana'da ve dahi Mersin'de kaç tane limanı nasıl yapacağız, kaç yıl içerisinde yapacağız bir açıklığa kavuşturalım. Sayın Bakan, bir başka derdimiz tersane inşaatı. iki bin on sekiz yılında manşetler Silifke'de bir sivil tersane yapılacağı yönünde. Biliyorsunuz bu işler özel teşebbüsle olacak işler değil. Devletin büyük bir e, ihtimamı gerekir. Size garip bir şey söyleyeyim. Yani garip derken bilmeyenler için garip. Siz zaten biliyorsunuz. Doğu Akdeniz'de bir ters, Akdeniz bölgesinde bir tersanemiz yok. Peki Doğu Akdeniz iddialarını gündeme aldığımızda Tayyip Bey iki bin yirmi dörtte Sayın Cumhurbaşkanı Mersin'de askeri bir tersaneden bahsetmiş. Peki bütçe planında Mersin'de askeri bir tersane ibaresi var mı? Yok. Bunu da kendisi muhtemelen sizden giden notlarla yapmış. Bu konuda sivil bir tersane ile askeri bir tersanenin gerekirse bütünleşik bir şekilde Mersin'e yapılması Türkiye'nin Akdeniz tezleri açısından da oldukça önemlidir. Sayın Bakanım, lojistik köyü. Yenice'de lojistik köyü daha önce manşetten haberlere ve sizin planlarınıza giriyorken bu yıl bakıyorum işte doksanıncı sayfada yirmi beş projeden biri olarak geçiyor. Yenice'deki lojistik köyüyle ilgili durumumuz nedir? Lütfen kamuoyunu, bizi bu konuda sağlıklı bir şekilde bilgilendirir misiniz? Çukurova Havalimanı size nasip oldu galiba, değil mi? Sizin döneminizde açıldı. Bizi davet etmediniz, canınız sağ olsun ama hayırlı olsun. Güzel de bir havalimanı oldu. Uçuş sayıları artıyor. Bunun hemen yanı başına hangi bakanlıkla görüşecekseniz bir uluslararası fuar yaptığınız zaman bu havalimanının verimliliği hem Adana ve Mersin için hem de bütün bölge için, Osmaniye için, Hatay için üç beş kat artar. Biz bir Adana-Mersin geriliminin e, rekabetine inanmıyoruz. Biz Çukurova'nın bütünleşik bir kalkınma planına sahip olması gerektiğine inanıyoruz.
Ama bu, bunun için devlet babanın ağabeylik yapması lazım. İlleri birbirine, siyasetçilere açıklama yaptırarak kızıştırmaması lazım. Yani dönün geçen yıl yapılan açıklamalara bakın. Sayın Ömer Çelik'in açıklamasından bahsediyorum limanla ilgili olarak. Bu mevzularda bütünleşik bir Çukurova e, kalkınma planının ta doksanlarda, iki binlerde D P T'de çalışıldığını biliyoruz. İstanbul'un taşıyamayacağı yüke karşı buranın önemi tespit edilmiş ama bugün itibariyle böyle bir bütünleşik yaklaşımı e, maalesef göremiyoruz. E, Çeşmeli Taşucu e, çok büyük bir hikayeyle Sayın Lütfi Elvan'ın büyük çabasına rağmen e, kısmet olmamıştı. Bu yıl e, yaklaşık bir buçuk yılda yüzde elli sekiz gerçekleşme oranı var. Bu raporda geçen bilgiye göre muhtemelen doğrudur. Bunun da bir an önce tamamlanması o bölgeyi turizm açısından çok ciddi bir şekilde rahatlatacaktır. Teşekkürlerimizden biri bu olsun, gecikmeli de olsa Çukurova Havalimanı gibi. Bir diğeri Mersin Antep Hızlı Tren inşaatında yüzde seksen üç tamamlanma bilgisi var. Bunun da inşallah bir an önce tamamlanması gerektiğine inanıyoruz. Sayın Bakanım, bu konuda bir tespit ya da eleştirim de inşallah bu konuda az sonra tatmin edici bir şekilde bizi bilgilendireceksiniz. Ee, öyle ümit ediyorum. Aksaray Yenice Hızlı Tren Projesi. Şimdi iki bin yirmi beş bütçenizde seyahat süresi, kapasite, uzunluk iki bin yirmi altıda da aynen geçiyor. iki bin yirmi beş bütçesinde buranın yapım bedeli yetmiş nokta altı milyar lira. iki bin yirmi altı bütçesinde yüz doksan beş milyar. Allah aşkına bir yılda yüz on beş milyarlık artış nereden geldi? Mehmet Şimşek Bey'le TÜİK duymasın bunu. Ne TÜİK'in rakamlarıyla bağdaşıyor ne Mehmet Şimşek'in tasarruf yaklaşımıyla bağdaşıyor. Böyle bir fark neden yaratıldı? Biz altyapı ihalelerinde, projelerde oynanmak suretiyle Kars, Tiflis, Ceyhan Demiryolu böyledir. beş yüz milyon dolara başladı, iki milyar dolara bitti ve nerelere nasıl kaynak aktarıldığını Allah biliyor. Bu dünyada hesabı sorulmadı ama ahirette orada imzası olan herkesten bunun hesabı sorulacak. Bu konuyu inceleyin Sayın Bakanım. Niçin böyle bir artış var? Eğer proje değişikliği varsa bu ilk baştaki rekabeti etkiledi mi? Hayır, başka bir şekilde bu rakamlar arttırıldıysa bunu kamuoyuna ve bize lütfen izah ediniz. Sayın Bakanım, deprem bölgesiyle ilgili özel bir sayfa var. Ya deprem bölgesinin yanı başında en büyük yardımı yapan ve en çok depremzede misafir eden Mersin nedense bu deprem bölgesi kapsamına girmiyor. Benim doğduğum şehir Batman deprem bölgesi kapsamında sekiz yüz kilometre ileride. O günkü alınan A F T, genel A F T etkili kararı için, ama Mersin yok. Allah rızası için Mersin'e yönelik bu ayrımcılıklara bir son verin ve bizi de bizim de gerçekten bu ülkenin e, emsalleri gibi yönetilen e, bir şehri olduğuna inandırın. Sayın Bakanım, Türk Hava Yolları ile ilgili, AJet ile ilgili soru önergeleri veriyoruz. Gelen cevap bizimle dalga geçiyor. Biz S P K'ya uygun işler yapıyoruz. Türk Hava Yolları'nın soru önergelerimize bakıldığında E, o planet e, uygulamasında Mersin'in hiç olmaması turizm ve tanıtım açısından bir sorun. Fiyatlar ciddi bir sorun. Aynı tarihte Ankara'dan beş bölge seçin. Mardin, Diyarbakır, Batman'da uçak biletlerinin beş bin lira olduğunu göreceksiniz. Vatandaşa kazık atmıyorsunuz. Vatandaş uçağı doldurduğu için fiyat oraya çıkıyor. E uçağı doldurmak suç mu? Boş olan Elazığ uçağı bin üç yüz lira, iki saat ötede Batman uçağı beş bin beş yüz lira. Ya ben uçağı dolduruyorum. Aslında, aslında e, yolcu sayısını artırdığım için sizin karınızı artırıyorum. Boş olan uçakta bin üç yüz liraya bilet satıyorsunuz. Dolu olan uçakta beş bin beş yüz liraya. Bu fiyatlama mantığını lütfen hem AJet için hem e, e, Türk Hava Yolları için gözden geçirin. Sayın Bakanım burada e, Kurtalan yolu var. Siirt'le Sayın Cumhurbaşkanımıza enişte der, kendisiyle de gurur duyar. Sizden rica ediyorum bu işlere bakan arkadaşımız kimse Haziran'da. Sayın Cumhurbaşkanımızın seçim bölgesi ikinci memleketi Siirt. Bir arkadaşımız ya Siirt Havalimanı'na insin Diyarbakır'a kadar karayoluyla gitsin. Ya da Diyarbakır Havalimanı'na insin Siirt'e kadar karayoluyla gitsin. Ve sonra Türkiye ortalamasına baksın ve gelsin sizi bilgilendirsin. Kalan otuz saniyede de B T K ve ilişkili bakan yardımcımıza efendim bu internet hızı, kalitesi ve tüketim miktarı. Sosyal medyada görüyorsunuz. Adam beş gigabaytla Avrupa'nın bir kentinde on beş film izliyor. Ankara'da, İstanbul'da iki film bile izleyemiyor. Bu konularla ilgili soru önergesi verdim, cevap alamadım. Bu konuda tüketiciyi tatmin edecek bir şekilde hızı, kalitesi ve ölçümlemesiyle ilgili olarak yaptığınız çalışmalar hakkında bizi bilgilendirebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Sayın Ekmen size cevap vermediler mi?
Cevap veriyorlar, diyorlar ki falan web sitesinde gerekli bilgiler var. B T K için demiyorum, çoğunlukla diyorum.
Valla valla bak bizi öyle göndermeyin ha. Bizi öyle, biz şimdi yedi gün içinde sorulan cevapları alıyoruz. Dolayısıyla öyle yani B T K, B T K bize
Ben Batman'da kendim yaşadım. Bir videoyu on sekiz saatte yükleyemedim.
biz, biz yani biz biz somut cevap almadan buradan ilerletmeyiz yani. Çünkü bundan sonra bir de komisyon raporumuz var. yedi gün içinde cevapları bekliyoruz Sayın Bakanım.
Sayın Bakan çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaki Hazirun'a da bu siz, sizin sizin huzurunuzda hazırlayacak olan arkadaşlar bu yani net sorulara net cevaplar gelmediği müddetçe daha bir hafta daha işimiz var. Görüşmeler bittikten sonra daha rapora da işimiz var yani. Ben sadece hatırlatıyorum. Siz öyle şey yapmasınız da.
Baş, başkanım, başkanım şöyle me,
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz nezaketiniz için.
Evet.
meclisten gelen e, bütün soru önergelerini, yani komisyondan değil, gerçekten onları yakın takip ediyoruz.
Onlar meclis başkanlığına Sayın Bakan biz
Hepsini, hepsini tek tek okuyorum.
Meclis Başkanı bize
biz haddimizi biliriz.
Buradaki,
sahip çıkmıyor ama.
Sen meclis başkanı olacaksın belki de.
burada da,
Nereden
Yok canım estağfurullah.
burada da,
Bu performansla yakışır.
Biz yerimizi, yerimizden memnunuz.
Bence olabilir.
burada da ben şu ana kadar altı sayfa not aldım.
Meclis başkanı İmralı trenine bindi gitti.
Sade ben, değerli bakanım.
Şimdi sıra sende.
Altı sayfa ben not aldım. Arkadaşlar da aldı.
Ama biz yüzme bilmiyoruz.
Tamam. <clears throat>
Hiçbir soruyu
Boğuluruz.
Biz biz tamam biz biz zaten takip ediyoruz Sayın Bakan.
cevapsız bırakmayacağız.
Bizde de bizde de on beş uzman var.
İnşallah efendim.
Onlar da not alıyorlar.
Bizim de derdimiz üzüm yemek efendim.
Dolayısıyla